Hepinize merhaba arkadaşlar. Nursel Nur Eğlence TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bana gelen hediyeleri açacağım açıkçası. Yani bana gelen hediyeleri bakacağız nasıllar. Ya da kahküllerimi kestim ama çıkıyorlar. Neyse arkadaşlar, bana gelen hediyeleri göstereceğim. Eğer isterseniz hemen başlayalım. Şu anda çoğuları burada. Çünkü hepsini açmak istemiyorum. İşte farklı farklı videolarda size göstermeyi. Şöyle çoğu hediyeleri göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım ilk önce. İlk önce arkadaşlar böyle bir küpe ve sanırım kolyesi var. Şöyle boncukları rengarenk bir şöyle burada da iki tane küpe var. Burada da şöyle bir kolye var. Ama arkadaşlar sanırım bu kolye benim için birazcık küçük geliyor. Çünkü bundan bir tane daha var. Küpelerini bilmiyorum nerede. Bu bana çok çok küçük geliyor. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Çekilişe vereceğim ya da bilmiyorum ne yapacağım artık. Böyle bir şey bu. Ama güzel yani. Çünkü kankamınki. Bilmiyorum. Böyle bir şey. Bu yeni ondan kırmızı olan, bu kırmızı gerçekten çok güzel. Koyu bir kırmızı ve çok güzel nadir bir kolye. Ama dediğim gibi arkadaşlar bana göre değiller. Çünkü küçükler ve arkadaşlar buradaki şey şurama batıyor ve acıyor gerçekten. Ama yine de güzel bir kolye. Şöyle hemen göstereyim. Eğer görebiliyorsunuz. Sonra şöyle kolyelerden, setlerden yani bunu gerçekten bakmayın çünkü bunu kırdım, yere düştü ve kırdım. Şöyle bir set hemen göstereyim. Şöyle açalım. Şöyle arkadaşlar bu arada bunları paketlerden çıkartmıştım. Şöyle bir kolye, bu bana uyabilir ama bilmiyorum, çok kaba duruyor bilmiyorum ama yine de çok güzel bir kolye. Bayıldım. Tek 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 anlamıyla bayıldım bu kolyeye. Bu da yine bir arkadaşımın hediyesi. Buradan eğer beni izliyorsan çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir kolye. Bunu kullanırım yani. Bunu herhangi bir kolyelerden, kolyelerden kullanırım. Yani gerçekten şöyle bir kolye ama o kadar da küçük değil bence. Şöyle O kadar da kötü bir kolye değil gerçekten. Bayıldım, tek anlamıyla bayıldım bu kolyelere. Şöyle gerçekten bunu bir videomda takmayı düşünüyorum. Ve eğer becerebilirsek şimdi. Evet arkadaşlar, taktım ve gerçekten çok sevdim bu kolyeyi. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir kolye. Şimdi bunun üzerinde bir set daha var. Küpeler var. Küpeyi şimdi takmayacağım çünkü kulaklarımı acıtıyorlar. Şöyle yine kalpli bir küpe ve böyle bir yüzük. Bende bundan bir tane daha var. Bunu sonra çıkartırız yani. Böyle devam edelim bence. Çok güzel değil mi ya? Bayıldım. Burada yine bir çocuklar gününde annemin bana verdiği bir hediye bu. Bu da aynısı. Ama bu kolyeyi kullanmamı düşünmüyorum. Ama bunu yani günlük olarak kullanmayı düşünmüyorum bunları. Yani işte nasıl diyeyim? Sercile Kurdi havası. Hani başka bir şunu da çıkartayım ya. Şu şeysini. Yine bu da güzel bir şey. Bakın bu şeylerden, yüzüklerden bir sürü var yani. Şöyleler. Ama bunu çok sevdim biliyor musun? Kolye küpeleri çok sevdim. Sonra en mini mini takıları geliyoruz şöyle. Bunlar paketli olanlardı. Bunları kullandım. Burada yurt dışından bir hediye şöyle göstereyim. Yani Türkiye'den gelen, biliyorsun ben Irak'ta yaşıyorum. Türkiye'den gelen bir hediye. Bu da yine aynısı, bu da yine aynısı geldi. Şunu bir çıkarsam tabii ki de arkadaşlar daha güzel olur. Şöyle bir şey. Bu da yine çok sevdiğim bir bileklik. Bunu mavi bir elbisemle çok uyuşturmuştum. Ama felaket oldu mu oldu. Burası koptu. Ama ben bunu yapıştırırım. Yani bununla yapıştırırım ya. Şu kahkülleri sinir oluyorum. Bu arada kahküllerimi kestim. Bilmeyenlere söyleyeyim şöyle. Sonra böyle çok zarif bir şey var arkadaşlar. Saat var. Ben saatleri seviyorum ama süs püs olanları. Bunları pek sevmiyorum, zarif olanları. Ama yine de güzel bir şey. Yani saat.
Bunu sevdim açıkçası ama ben dediğim gibi çok sevdim. Gerçekten kullanmayı da düşündüm. Ama dediğim gibi ben böyle şeyleri, hediyeleri sevmiyorum. Nasıl diyeyim arkadaşlar, sevmiyorum. Çünkü bunu anneme vereceğim. Çünkü o böyle böyle saatleri bayılıyor, bayılıyor. Anneler gününde almayı düşündüm markette. Şöyle hemen Kürtçe'de fiyatını söyleyeyim. Bunlardan bench sonra bu evet. Bilmiyorum Türkçe kaç oluyor. Ama gerçekten çok çok pahalıydılar burada. Almadım. Onun yerine şöyle böyle değil de çok zarif bir kolye aldım. Bayıldım o kolyeye. Ona verdim. Anneler günü. Sonra burada bir yüzük var. Herhangi bir yüzük. Takacağım hemen. Dediğim gibi bunlardan bir sürü var. Bunu da takıyorum. Burada Elsa'lı bir yüzüğüm var. Burada yine bir arkadaşım hediye etti. Şöyle. Burada da bir küpe değil, küpe diyorum ya. Bir bileklik var. Bakın şöyle bir bileklik. Bu kadar da arkadaşlar göstereceğimler. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Her yorumunuzda bu bileklik ne? Yani bunu kankamda da görebilmişsinizdir. Bu benim arkadaşlık bilekliğimiz. Çok güzel değil mi? El yapımı var. <laughs> Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum bu hediyeleri bana layık gördüğünüz için. Sizlere, yani bunları bana hediye eden kişilere çok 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 selam yolluyorum. Burada arkadaşlar bu bir arkadaşım yollamıştı. O da YouTuber, sonra onun kanalında aşağı linklerde yazabilirim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videom bu kadardır. Like atmayı ve abone olmayı hiç unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle, bay bay.